Herkese merhaba. Dünyanın en troll kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube'da kendime anti hesabı açıyorum ve sizin tepkinizi ölçüyorum. Tabii herkes görmediği için maalesef öyle istediğim gibi olmadı ama olsun ya. Hadi atalım bu videoyu da. Normalde troll videosu yapmayacaktım ama neyse hadi. Şanslısınız. Artık o yorumları takmayacağım. Ömrümde değil. Anti hesabım 2 tane çıkmış. Sevgilerle. Artık başlayalım diyorum. Hadi başlayalım.
Abdülkadir hu ya kullene ceddi ya Resul el medet mik caken nur sahip sırrı burhani.
راح العابد ريحان إلى الحور ولك إحساني عبدك مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني.
Bu videonun izlenmeyeceğini bildiğim için bunu topluluğumda paylaştım. Ama istediğim ilgiyi görmedi. Sadece kudurmuş boş ver dendi. Sadece bir kraliçe bu durumla ilgilendi. <laughs> Sağ ol kraliçem. Sağ ol. Hadi bir bakalım şu hesabımıza. Şimdi bunu toplulukta bir paylaşalım diyelim. Ne yaşıyor bu kardeş? Bu kardeş. Eyvah Tufan, eyvah. <laughs> Eyvah Tufan, eyvah. Yazalım mı? Yok ya. Videonun sonuna tır editi lazım. Ama yok. Ama yok. Paylaşalım mı? <laughs> Paylaştım. Biraz bekleyelim. Yorumlara bir bakalım. Piyanist bana bırak. Hemen tır editi yapacağım. Bekle. Of. Ablam. Abla açılmıyor. Ya internet böyle mahvolmuş ya. Daha 4 abonesiyle ne yaptığının farkında değil. 4 aboneyle bile tekledim. <laughs> Antim çıkmış. Çok üzüldüm var ya, aşırı üzüldüm.
Fall apart when nothing's new, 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 nothing's new.
Şimdi yorumları okuyalım. Anırdım neymiş? 4 aboneyle tekledim onu diyor. Evet. <laughs> Kudurmuşum falan filan filan falan. Oo.
Başladık Brawl Stars'ta mega kutu açtık 6 Leon'la Leo, Süper, Crow, Sandy, Card, bütün karakter.
Ben çoğu yeri kayda almayı unuttuğum için <laughs> bu troll videosu biraz kısa olacak. Acaba kendimi söylesem mi la?
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey. Bu gözlük olmadığı için beni karıştırdın. Kardeşim yani Oray Bey bu gözlüğü taktığı için onu Koray Bey
Ben birkaç video falan daha yaptım ama sonrasında yakalandığımı da fark ettim. <laughs> Ona abonesin, abone ol yazmıyor. Ne? Bir dakika. Max bağırmıştır. Velet ben böyle paylaşmıştım da. Lan! <laughs> Ananı avradını. Tezgah lan bu.
Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha!
Şimdi dünyanın en direkt insanı olarak ben bunu açıklayamıyorum. En direkt. Neyse. <laughs> İnternetimden dolayı. Ancak hani kendimi böyle kurtarabilirim. Hani o da kurtulur muyum? Belli bile değil. Neyse daha yazdık. O da işki gitti. Neyse. Anti hesabımdan bir benim antimin bir yorumuna cevap yazdım, tamam mı? Şey dedim. Dedim işte benim o ilk videomdaki yazdıklarım sayesinde mi anti oldun? Biliyorum haklıyım dedim. Dedi ki evet işte haklısın falan dedi. Sen beni tanıyor musun la? Ben niye bilmiyorum. Ben niye bilmiyorum? İstediğin kadar anti olabilirsin ya. Umurumda değil. Bu arada hazır mısınız bombaya?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!